Dostlar, müthiş bir cumartesi sabahından saatler 9'un 16'sından hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Hocam bu ekran değişik, görmeye alışık olmadığımız bir ekran diyeceksiniz. Aslında bunu göstermeyi düşünmüyordum çünkü bizde şöyle bir şey var. Yani bu almış biz de alalım. O almış biz de alalım. Ya işte bu adam şundan kazanmış biz de alalım gibi bir şeye, hataya düşmeyin. Sadece hani videoya renklilik olsun diye göstermek istedim. Bayağı oldu biz bunu alalı. Geçenlerde aslında eski takipçilerimiz biliyor. Birazcık da borsaya aktaralım dediğimiz bir rakam. Çok bir rakam değil. Yani 12.000 lira bakın şurada kazanç gösteriyor. 39.000 toplam olduğuna göre 27.000 liralık almışız. Ve 12.000 lira kazanmışız. Burada sadece bir deneme atışıydı dostlar bu. Şuradan hesap özetini falan da görebiliyoruz. Bu Ziraat'in uygulaması. Sizler daha değişik uygulamalar da kullanıyor olabilirsiniz ama ortalama hepsinde aynı mantık. Aynı alıyorsun. Hisse alıyorsun ve değer kazandıkça senin de paran artıyor. Burada da grafiksel olarak falan gösteriyor. Dediğim gibi bunları biz öyle sadece denemelik aldığımız ve uzun vade unutacağımız rakamlar. Sadece ne yapmış olduk? Kriptonun dışına aktardık ki hani biraz orada olsun, biraz ne bileyim dövizde olsun. Farklı farklı noktalara aktarmak için yaptığımız işlemlerden birisiydi. Ama fena olmadı. Tabii bu her zaman böyle olmaz. Tam iyi bir döneme denk geldi. Ne yapıyor? Neyse artık siz bir hesap yaparsınız. Benim şimdi buradaki durumum şu. Biraz böyle çok bir düzeltme gelirse artık, çok ortalık kan gölü olursa bir daha ekleriz noktasındayım. Ve buradaki stratejim de işte alayım da satayım da çıkayım falan gireyim değil. Kafa yoracak kadar burayı önemsemiyorum açıkçası. Bir de şöyle de düşünebilirsiniz. Hani 12.000 lira burada kar gözüküyor ama ya bu yolun kenarına da geldik. Vallahi yürüyecek yer bulamıyoruz ya. Neyse, bu videoyu kısa keseceğim zaten, idare edin dostlar. Belki yoldan uzaklaşırım şimdi biraz sonra. Yani 12.000 lira kazanç gibi gözüküyor ama 12.000 lira zaten nerede gitti ki dostlar? Tamam biz 1-2 ayda bunu hızlı kazandık ama baktığınız zaman TL getirisi olduğunu da unutmayın bunun. Bizim amacımız her zaman dolar bazında kazanmak. Ya da hani TL kazanıyorsun, çok fazla kazanman lazım ki dolar bazında kurtarsın. Burayı fazla önemsemeyin. Bu aldığımız şeylere takılmayın. Sadece size bir değişiklik olsun diye gösterdim. Ne zaman ki tekrar bir giriş noktası olduğunu ben kendimce tabii düşünürsem ya da ben kendim gireceksem yine size de söylerim. Bakmak isterseniz bakarsınız. Şu an çok yükseldi bence zaten. Tabii uzun vade düşünüyorsan her yerden girilir. Ama düzeltmeleri beklemek lazım. Bu keskin düzeltmeler zaman zaman gelir. Kenarda parası olan adam için her zaman fırsat var. Çık ulan hayatımızdan hayvan herif. Dao Go Green'i dostlar. Tarayıcıdan açtım. Şöyle yoldan bir tık uzaklaşsak ne olur ya? Olur bence. Arabalar yasaklansın, yollar yasaklansın diyorum. Kimse dinlemiyor ya. Neyse. Şimdi Dao Go Green'de dostlar günlük 3 tane soruya cevap veriyorsun ve paraları alıyorsun. Quiz yapıyor sana ama önemli değil. Bilemesen de soruları cevaplarını veriyor. Şimdi burada şu ekrandan göstereyim. Çünkü pazar yerinde ne kadar kazandırdığını göstermiyor. Onu düzeltirler. Yazalım onu bir. Hep söylüyorum ama unutuyorum. Neyse. Şimdi bakın bu eldivenli alarak başlayabilirsiniz. En ucuz karakter bu NFT diyelim. Kaçmış? Oğlum bir değiştirme, kendi kendine değiştir. 10. Pardon. Evet. Yok, aylık karıymış o. Oğlum niye değiştiriyorsun sen kendini? Allah Allah. 100 bunun fiyatı. Bunun da burada fiyatı mı yazmıyor? İlginç ya. Burada aylık karı yazıyor. Diğer pazar yerinde de şurada da şeyi yazmıyor. Onu bir söyleyelim ya. Yeni kullanıcı nereden bilecek? Bak bunun fiyatı 100, kazandırdığı da aylık 10'muş. 100 O2 şu an 5 dolar yapıyor. 5 dolara bir karakter NFT alıp kendi kazancını zaten kazanıyorsunuz. Günlük gelip topluyorsunuz bir kere. Ama şu da faydalı olabilir. Genç kardeşlerimiz, özellikle zamanı olanlar. Genç, yaşlı fark etmez de gençlerin daha çok zamanı olabilir diye düşündüm. Birkaç arkadaş bir araya gelirsiniz, bir çöp toplama etkinliği yaparsınız. Oradan da O2 token alıyorsunuz ve malzeme desteği de sunuyorlar. İşte eldivendir, monttur, janttır, curttur. Hem onları almış olursunuz hem de bir O2 token getirisi sağlanır. Ekibe yazıyorsunuz. Bana da yazarsanız ben de sizi yönlendiririm. Sıkıntı yok. Yani 5 dolarla bir getiriye başlarsınız. Hem sistemi görmüş olursunuz, insanlarla tanışmış olursunuz. Ekip size şey gönderir falan. Ekiple bir temas halinde olmuş olursunuz. Evet. Tamam. Burada NFT'leri alıyorsun. Markette her bütçeye göre var. Kazançları da yine şuradaki. Nereden gösteriyor onu ya? Burayı bir düzenlemeleri lazım. Tavsiye programında kazançları gözüküyor. Bakın şöyle aşağıda. Tamam. Geçiyorum bunu. Konu anlaşıldı. Uzun uzun anlattığımız videoları var. Stepn hayvancığını, yürüyüşümüzü bitirdik. Ayakkabımız bu. Bugün biraz fazla verdi. 14-15 arası veriyorken 15.91 ve 5 kutu. Güzel. 55 dakika yürümüşüz. 5000 adım atmışız. 3.3 kilometre yürümüşüz. 11 enerjimizle bu şekilde. Güzel. Stepn'de gemileri yakacağız dedik. Kazancımız ne kadar olmuş? İyi, 46 GMT burada birikmiş. Hatta şu hayvanoğlu hayvanı level 3 açıverelim. Sesimiz açık mı? Ne oldu? Heh. Hop, iki tane level 1. Zaten level 3 kutular 2 tane level 1 veriyor. Level 4'ler 2 tane level 1. Bazen level 2 bir tane veriyor. Level 5'ler ne veriyordu? 3 tane 1, bir tane 2 mi veriyordu? Onu da açınca göreceğiz. Ne kadar zamanımız var en yakın olan da. Bunda zamanı bayağı varmış ya. Her gün kutu açmayacağız demek. Önemli değil. Burada gemlerimizi birleştirelim dedik. Upgrade yapalım. 2, 4, 6, 7. İyi, 2 tane bundan yaparız. 3.
2, 4, 6, 8, 9, o. Bundan 2, 3 defa falan lock birleştiririz. Level 2 lock'ları da birleştirelim gitsin. Belki rainbow çıkartırız. Kırmızıları da birleştirelim. Yani bir video, güzel bir video yaparız bundan. Şimdi yoldan bir karşıya geçelim. Resilience'ların zaten 5. level bile olsa hepsini birleştireceğim. Acımayacağım. Neyse. Stepn'de bu durumdayız. Ayakkabımızı gösterdik. Yürüyüşümüzü gösterdik. Çok fazla değişen bir durum yok. 15 nokta. Hadi 15 diyelim biz. GMT günlük kazancımız kaç para yapıyormuş? 0,20'den işte düz hesap 3 dolar yapıyor dostlar. GMT pumplayabilir falan diye düşünerek öyle bir sistem kurduk. Birazcık da oradaki şans olayımızı da arttırırsak fena olmayacak diye düşünüyorum. Şans gemimizi bir üste artarsak, bir tane de ayakkabı alırsak belki de level 6 düşürürüz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Avrora'yı anlattık mı? Evet, Avrora'ya geçelim. Bu Bitcoin sembolü herkese gelmiş dostlar. Bir güncelleme ile getirdiler demek. Acaba sadece biz şimdi en son yükseltmemizi pardon 15'e yaptık ya, onun için mi geldi diye düşünmüştüm ama sizler de yazdınız. Herkese gelmiş bu. Güzel. Az da olsa artık bundan bir Bitcoin getirimiz olacak. 15. levele bu hayvanı yükselttik. Ne zaman yükseliyormuş? 8. 6. ayın 8'inde, yani 3 gün sonra. Zaten artık bunun süreleri kısaldı biliyorsunuz. Yükseltme yapmayı düşünen varsa o süreleri paylaşmıştık. Bir bakabilirsiniz. Onun dışında kazançlarımızı 2 günde bir atıyoruz. Hatta ben yukarıya atmışım. Haftanın bir günü de çekeriz. MetaMask'ta da benim biraz birikmiş Meta AVR'm oldu. Onları artık ya haftalık bozdururuz ya da bekletiriz biraz, bakarız artık. Burada çok değişen bir şey yok. Fiyatlarına bir bakıverelim. Fiyatlara anlık bakalım, sonra bakalım deyip unutuyoruz. Meta AVR kötü anlamda sıraladık. En iyi AVR gidiyor 30. Şimdi Ağustos'un 15'inde 1 dolar olacak dedi Alexander Efendi. Sonra ben ama yapmışlar, katılamadım ama orada da herhalde şey demiş. Ya hedefimiz 1 dolardı ama illaki 1 dolar olacak diye bir şey de yok demiş. 1 dolar olması zor gibi gözüküyor ama 15 Ağustos bunların doğum günü ya uygulamanın. Bir pump yapabilirler mi diye ben düşünüyorum. Az kaldı. Bir bekleyelim bakalım ne olacak. Elinizde varsa şu noktada ben olsam satmazdım. 15 Ağustos'tan sonra bir bakılabilir. Ethereum'u onlara sonra bakalım da şimdi biz neye bakıyorduk? AVR'ye baktık. Meta AVR neymiş? 0,20. Bence hala az ama yavaş yavaş bir sanki oralarda tutundu. Biraz da yukarıya giderse. Şu hayvanımız en çok kazandıran 1256 AVR kazandırıyormuş aylık. Bakın Meta AVR. 1256 çarpı 0,2 desen 250 dolar sadece bunun getirisi var. Ve Meta AVR'nin de şu an kötü bir yerde olduğunu ben düşünüyorum. Biraz daha iyileşirse kazancımız da artacaktır diyebiliriz. Geç.
Stepn'e baktık. Aurora'ya baktık. Dao Go Green'e baktık. Walken hayvancığımızda durum nedir? Dün topladık paraları. 2700 Walken civarı geldi. 1200'ü bunun masraf. Kaldı mı 1500. O da 2 günlük getiri olduğuna göre 2'ye böl 750, 800. 8 çarpı 8 desek 6,5 dolar falan. PvE de yapsak 10 dolar buradan kazanırız ama PvE yapmıyorum. Çok zaman kaybı gibi geliyor bana. Hayvanlardan o en son satarız dediklerimi sattım. Hatta bizim level 8 doğurtulmamış aldık ya. Onlardan daha pahalıya level 6, level 7'leri satmış olduk. Böylelikle elimizdekileri tazelemiş olduk. Onları da satacağız tabii ki. Şu an 58. Bunu bayağı bir düşürmeyi düşünüyorum. Adet olarak düşürüp kalite olarak belki yükseltiriz. O şekilde devam. Başka çarkı çeviriyoruz. Çevirmiş miyiz bugün? Çevirmemişiz. Birazcık solumuz var. 10.000 Walken olarak burayı sabit tutup üstünü çekmeyi düşünüyorum. Bybit'e buradan bir herhalde 50 dolarlık falan Walken atmıştım. Öyle bir sistem kurdum. 1000 dolar da staking de var. 1000 Walken pardon. 10.000'i burada sabit tutup diğer üzerini de günlük, 2 günlük, 5 günlük artık çekerek kar almayı düşünüyorum. Başka markete bakın dostlar. Market fiyatlarını kontrol edin sürekli. Fırsatlar olabilir. Yani gidip bir tane level 6 ile yarıştırmaktansa markette birazcık zaman harcayarak ondan kazanacağın çok daha fazlasını kazanabilirsin diye düşünüyorum. Geri döneceğim buradan ya. Beğenmedim bu gürültü patırtı olayını. Level 12'ler biraz artmış. Onlara bakıyordum az önce. Level 10'lara bakalım. Oh. 1278'lerde. Demek ki level 10'ları 1200'ün altında bulduğun zaman alabilirsin. Ben de zaman zaman bakıyorum. Zaman zaman 1200'ün altına iniyor. Zaman zaman 1300'lerde oluyor. 1200'ün altında güzel bir tane bul. 1300'lerden sat gitsin. Al sana kaç para yapıyor? Kurtarıyor mu tabii? Ona da bir bakalım. %5 kesinti olduğunu hesaplayarak hesaplayın işte. Evet, kurtarır yani 35 Walken sen level 6 belki 3-4 tane elemanın olsa bile 2-3 günde bunu zor kazanırsın. Bir de rankın yüksek olacak falan, artık onları ben hiç hesaplamıyorum. Bir tane level 6 elemanla, birkaç tane level 6, 7, 8 elemanla artık bu oyunda kazanmanız çok zor dostlar. Çünkü rankın çok düşük olur. En azından level 7-8'e rankınızı yükseltmeye çalışın. Mümkünse de birazcık bütçeniz varsa rank 10 olmak artık çok zor değil. 10.000 Walken kaç yapıyor? İşte en önemli şartı, en zor sizi zorlayacak. Cüzdanda 10.000 Walken tutmak, o da 80-90 dolar civarı bir şey yapıyor. Diğer Genesis'leri, Menesis'leri alacaksınız. Level 10'ları alacaksınız. Evet, 200 dolar civarı bence güzel bir sistem kurulur.
Evet, Walken'da başka bir gelişmemiz var mı? Yok. Gelişme olursa paylaşıyorum sizinle. Kısa bir video olsun dedik. Geçiyoruz. Locc. Legend'da iyi gidiyoruz dostlar. En son level 12 Cassiopeia, yani koltuk burcu karakterimizi aldık. O yani koltuk burcunun bütün karakterlerini almış olduk. Bir 10 gün yaşayan vardı, o öldü. Onun dışındakiler öldü mü? Bir bakalım. Bir yıldızlı olan, yani 6 yıldızlı olan Cassiopeia'mız yaşıyor mu? Bir bakalım, ben de bir süredir onlara bakmadım. Burada bakın 3 yıldız. Bir tane anka kuşumuz varmış 5 yıldızlı, o hala yaşıyor. Daha da bayağı bir ömrü var. Şurada ömürlerini görebiliyorsunuz. 103 gün almışız. 137 gün daha alacağız. İkinci yıldızı yani 7 de yaşıyor. Sepius'un bir yıldızı. Evet, bu da yaşıyormuş ama 14 gün sonra Hakk'ın rahmetine kavuşuverecekmiş. Kaç gün oluyor? 136, 17 daha, 14 daha, 40, 50. 5 aylık bir ömrü varmış. Demek ki artık bu bitiyor. Ama bunun zaten getirisi kaçmış günlük? 1.68 lokmuş. Bakın bu bizi çok gelirimizi etkilemez. Bu zaten öldü. Demek ki 5 ve 6. yıldızlar gitmiş oluyor. Şu hayvanın kaç gün var? Bu da gidiyor. Bunun da 6. yıldız gidiyor. Bu da 0.48 kazandırıyormuş. Yani kazancımız aslında bunların ölmesiyle çok azalmıyor. Önemli olan şu yukarıdaki abilerin, ablaların ömürleri. Bakın şunu daha yeni aldık. Bir gün oldu. Şunu alalı 31 gün olmuş. Bu zaten 36 günde 40 günde falan kendini amorti ediyordu. Neredeyse amorti etme noktasına gelmiş. Tabi biz onu beklemeden bir üst karakter olan şu ablamızı da aldık. Yani oyun içerisinde kazandığımız parayı çoğunlukla oyun içerisine tekrar yatırmış olduk. Ama bu tip oyunlarda biliyorsunuz ilk girenler çok kazanıyor. Biz de bu riski alarak hızlı bir şekilde yatırım yapmış olduk. Evet, bunun grubumuz var. Gruba aşağıdaki açıklamalardaki linkten oyunu indirip sonra gruba katılabilirsiniz. Grupta çekilişler falan yapıyoruz. Oyuna herhangi bir para yatırmanız gerekmiyor. Hem bu süreçte oyunu takip edersiniz. Kafanıza yatarsa da isterseniz karakterler alabilirsiniz. İlla ki bizimki kadar büyük karakterler olması gerekmiyor. 8 dolara, 10 dolara, 15 dolara karakterler var. Onlarla bir giriş yaparsınız. Oyun sararsa devam edersiniz. Şuradaki bakın gruba katılan arkadaşlar veya katılmayanlar da Twitter üzerinden yaptığımız bir çekilişimiz var. Ona katılmayı unutmayın. 600 walken vereceğiz. 600 Walken'a bir tane eleman alırsınız. Walken'da bir tane catlet alırsınız. Ve bir pasif gelir olarak başlarsınız. Yapmanız gereken nedir? Tweet'i beğen, retweet et. 3 arkadaşını etiketle. Videoyu beğen, yorum yap. Walken cüzdan adresinle tweet'i yanıtla. Bu kadar basit. 10 Ağustos'ta çekiliş yapacağız. Bakalım kimler kazanacak. Çok fazla bir katılış yok bakın. 15 kişinin içerisinden, 15, 20, 30 kişinin içerisinden kazanma oranı fena olmaz diye düşünüyorum. Hadi bakalım.
Başka? Bunda cuma, cumartesi, pazar çekim yok. Bizim burada şimdiden 1200 dolarımız var ama bunun çoğunluğu geri ödemelerden geldi. %2 bir verdi geriye aldığım karakterin. Bir de 9, 10, 11, 12 yıldızların neydi o grubu vardı işte. Çok yıldız, yüksek yıldız grubu mudur nedir? Ona katılıyorsun, birkaç görev yapıyorsun. Artık %11 mesela onun geri ödemesi vardı. Oradan da bayağı bir geldi. Onları size alım yaptığım videoda anlatmıştım. Daha cumartesi bugün çekmediklerimiz var. Pazar çekeceğiz. Pazartesi günde çekimimizi yaparız. 2000 dolar civarı belki de bir para çekeceğiz dostlar. 220 dolar burada günlük kazancımız var. Bakalım, onu da sizinle paylaşırım. Evet hocam, buradan 220 dolar kazanıyorsun. Öbür taraftan 3-5 dolar kazanıyorsun. Nasıl olacak bu iş, oralarla da uğraşıyorsun diyorsunuzdur. Uğraşacağız tabii ki dostlar. Bu uygulama yarın patlarsa ne yapacağız? Her şeyimizi bir yere bağlamayacağız. Böyle çok kazandıran uygulamalar biraz riskli olur. Her zaman söylüyorum. Dikkat edin. Gözden çıkardığınız paralarla girin ya da girmeyin, siz bilirsiniz. En azından uygulamayı indir, gruba gel. Orada bilgilendirme yapıyoruz. Bak mesela bazı şeyler var. Gözden kaçırıyorsunuz. Nerede yazdım onu? Yeni gelen Draco muydu? Neydi o? Bak, Draco'nun geri ödemesi yokmuş. Burada grupta bazı böyle detaylı bilgiler var. Onları paylaşıyorum sizinle. Draco'yu alıyorsun. Geri ödeme beklersen alamazsın. O yüzden videoları iyi takip edin. Gruba katılın. Grupta çok fazla mesaj zaten atmıyorum. Grubu bu tip önemli şeyleri kaçırmayın diye kapalı yaptım. Sadece önemli bilgileri alın oradan, tamamdır. Bitti. Yok ben sohbet muhabbet etmek istiyorsam loncalar var, bir şeyler var. Oralara gidebilirsiniz. Bak birçok yeni arkadaşımız katılmış. Çekilişlere katılsanız bile 600 Walken az para değil dostlar. 5 dolar civarı bir şey yapıyor. Ve oyun içerisinde bir karakter alıyorsun. Hadi onu harcasan çok önemli değil de yavaş yavaş bir karakterle başlayıp Walken'da birçok karaktere ulaşan arkadaşlarımız oldu. Genel grubumuz da var. Şeyi göstermişken onu da göstereyim. Burada da kullandığımız bütün uygulamalar, piyasalar, kriptolar, ne bileyim dövizler, borsalar, aklımıza ne gelirse paylaşıyoruz. Çekilişler yapıyoruz. Buraya katılmak için herhangi bir şart yok. Katılabilirsiniz. Telegram'ı, Twitter olmayan arkadaşlar açmanız gerekiyor. Bu piyasadaysanız, bu işlerle ilgileniyorsanız bunlar olmadan olmuyor. Sadece çekilişlere bile katılsanız yeterli olur. Bir paylaşım yapmak, bir gönderi yapmak zorunda değilsiniz. Evet. Lock'u anlattık mı? Anlattık. Dilek havuzundan bir çeviri verelim ya. Bu görevleri yaptıkça falan işte bu dilek parasını veriyor yukarıda gördüğünüz. Bunlarla da bu çarkı çevirdiğiniz zaman bir şeyler kazanıyorsunuz. Mesela 1 locc var, 5 locc var. Dünkü videoda 5 locc kazandık. 1,5 dolardan fazla yapıyor. Şu an 1 locc 35 cent. Hadi bakalım hoppala ve de cuppala diyerekten çeviri verelim bakalım.
Oyun içi dandik bir şey verdi. Bazen verebiliyor o tip şeyler. Onlara çok takılmayın. Oyunun oyun kısmına çok takılmayın. Al bir locc verdi. Güzel. 35 cent. Bir daha. Bir 5 lokunu alırım. Bir locc daha verdi. Oldu mu 70 cent sana. Bir tane daha verdi. Hadi düz hesap 1 dolarını alalım. Hadi bakalım. Böyle böyle kazanıyorsunuz dostlar. 9, 10, 11, 12 bu karakterlerden herhangi birisini alanlar. Yüksek yıldız grubu var. O karakteri aldıktan sonra bana yazabilirsiniz. Jane ablamız var. Ona yazabilirsiniz. Size link atacağız. O linkle beraber gruba katılacaksınız. Hani şu para kazanıyorsun, yani paranı çekim yapıyorsun da paylaşıyorsun ya. Sana bir tane bu paradan veriyor, dilek parası. O grupta paylaştığın zaman tam hatırlamıyorum 10 tane mi 15 tane mi veriyor. Onlar da para yani. O şekilde yapabilirsiniz. Biraz bütçeniz varsa, alım yapma noktasındaysanız en azından 9 level karakterlere, 9 yıldızlı karakterlere odaklanabilirsiniz. Tablolarını paylaştık. Grupta her şeyini anlattık. Videoları var. İlk defa izliyorsan gelip şak diye alma. Bir araştırmanı yap. Hadi bakalım. Twitter'dan takip ediyorsunuzdur herhalde. Etmiyorsanız da edin dostlar. Bu X oldu. Ne biçim bir arıyorum, böyle Twitter sembolü arıyorum. Alışamadım bir türlü. Burada da güncel şeyleri paylaşıyoruz. Kimisinin Telegram'ı yok, kimisinin Twitter'ı yok. Bazen Twitter'da paylaşıyorum, bazen Telegram'da paylaşıyorum. Buradan takip edin. Çekilişlerimiz bazen sırf Twitter üzerinden, mesela şu an yaptığımız çekiliş var. Ona katılmayı unutmayın. Ödülü güzel. Bakın burada. Hadi bakalım. Bunu da arada bir retweet yapıp hatırlatalım. Çünkü bu Twitter bir garip bir şey oldu. Önünüze düşürmüyor herhalde. Benim tweetler önünüze gelmiyor olabilir. Ben onu retweet yaparak falan bir şekilde güncel tutmaya çalışacağım. Bir hafta süre vermiştik onun için. Stepn'i bahsettik. Çok fazla bir gelişme yok. Fiyatları belli. Fiyatlara en son bakarız. Kutuları açacağız. Yürüyüşlerimizi yapacağız. Bu şekilde devam. Hadi bakalım. Başka piyasalarda bakıp bitiriverelim. İyi, 20 dakikaya sığdıracağız. Evet. Şimdi dostlar, Avrora 15 Ağustos önemli dedik. 1 dolar olmasa da ben bir küçük de olsa bir pump hareketi bekliyorum. Bakalım, çünkü hani doğum günüydü bilmem neydi falan deyip birazcık coşturabilirler. Of. Arabalar arabalar. Ethereum 1800'lerde. Solana hayvancığımız 22.80'lerde, oralara biraz sıkıştı gibi. Yukarıya bir çıkmaya çalıştı dün, birazcık izledim. Şu an rakam bu. BNB 241'lerde bence çok ucuz. Bitcoin 2.29'larda. Ha, Bitcoin biraz aşağı salınca hepsi diğer zaten bahane arıyor. GMT 20'lerde. GMT bence çok ucuz kaldı. Walken 82'lerde, bir 85'lere 90'lara doğru attı kendini. Sonra birazcık saldı ama hedefi sanırım 1 sent.
GST 12'lerde aşağı düşebildiği kadar düşsün bu hayvan herif. Harcayacağız çünkü bunu. Meta AVR 20'lerde. Bakalım Meta AVR bizim için şu an önemli tokenlerden birisi. Aylık 1256 oradan. Onların hepsini bir toplasak herhalde şu anki fiyatıyla bile 300 dolar civarı aylık kazancımız oradan vardır. Onu yapacağız dedik. Tamam, toplama videosu yapacağız. Sterlin 34.40'larda, dolar 27'lerde. Şimdi biraz bakıyorum piyasaya. Tabii herkes uzman. Kimisi diyor ki işte dolar 40'a çıkacak. Kimisi diyor ki artık yükselmez, düşecek. Sanırım ev ve araba fiyatlarında bir düşüşler var. Çok takip ettiğim bir konu değil ama ortalık karışık yani bayağı bir. Bakalım neler olacak. Borsada dediğim gibi dostlar, bizim işte bu, ben bunları almışım ama çok bildiğimden de değil, takip ettiğimden de değil, önemsediğimden de değil. Yani bizim listede görüp veya ne bileyim işte bu bunları almış, bu kadar kazanmış diye asla düşünmeyin. Bunu benim için değil, kimse için düşünmeyin. Kendi araştırmanızı yapın. Biz bir daha geliş noktasında olacak olursak bir bakarız şöyle yani. Bunların durumu nedir? Nasıl gitmişler, grafiğine bakarız falan. Bir değerlendirme küçük de olsa yaparız. Çok fazla buralarda ben çok ciddiye almıyorum yani bu borsa olayını. Söyleyeyim açık açık. Birazcık orada olsa yeter ama hani oradan yüksek kazançlar bilmem ne falan değil. Bu uzun vadeli hani şey gibi, bu arsa almak gibi bir şey. Alırsın unutursun. Ben öyle düşünüyorum. Evet. Saatler 9.40 dedik. Cumartesi dedik. Twitter'dan, Telegram'dan kısa kısa gün içerisinde gönderilerim oluyor dostlar. Sadece YouTube'dan izleyen arkadaşlar, daha sık iletişim halinde olmak istiyorsanız gruplara katılın. Twitter'dan takip edin ve özel bir durumunuz varsa da bana özelden yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.